Öncelikle görülen parçalar yardımıyla ayakları birleştiriyoruz. Ağaç sallama aparatlarını somunlar vasıtasıyla oluşturduğumuz ayağa takıyoruz. Sol ve sağ başlıkları ayağa takılmış sallama aparatlarına geçiriyoruz. Başlıkları ön kayıtla birleştiriyoruz. Zemini tutacak geçmeli kayıtları yerleştirerek arka panelle birleştiriyoruz. Arka paneli başlıklara sabitliyoruz. Zemini oluşturan parçayı yerine yerleştiriyoruz. Metal asansör çubuklarıyla ön paneli monte ediyoruz. Cibinlik askısını takıyoruz. Kör somunları yerlerine takıyoruz. Cibinliği cibinlik askısına görüldüğü gibi geçiriyoruz. Uyku setinin yerleştirilmesiyle beşiğiniz kullanıma hazır. Babytech'i tercih ettiğiniz için teşekkür eder, beşiğinizi mutlu ve sağlıklı günlerde kullanmanızı dileriz. Tüm sorun, soru ve önerileriniz için 850 360 0025 numaralı hattımızdan, info@babytech.com.tr elektronik posta adresimizden, www.babytech.com.tr adresli internet sitemizden bize ulaşabilirsiniz.